Bu gece yıldızlar çok yakın. Bu gece yıldızlar çok parlak. Bu gece rüzgar da esmiyor. Bu gece bir hazırlık var kainatta. Dinle bak, gökyüzünü dinle. Semanın kapıları açılıyor sanki. Ayak sesleri geliyor göklerden.
Hey baba, şu yıldıza bak, ne kadar parlak.
Onu ilk kez görüyorum. Bu yıldızı ilk kez görüyorum. İşte onun yıldızı doğdu. Ahmet'in yıldızı doğdu. Ahmet dünyaya geliyor. O geliyor. O geliyor. O geliyor.
Ey mavi gezegen, hazırlan! O geliyor. Deli deli esen çöl rüzgarlarına söyle, bir yaprağı bile kıpırdatmasınlar. Söyle denizlere, dalgalar bu gece dövmeyecek kayalıkları. Toprağa söyle, yeryüzünde zalimlere yürümek yok bu gece. İşte semanın kapıları açılıyor. Ey dağlar, ey yeryüzü dağları, ayağa kalkın. O geliyor. Ümmetinin göz bebeği geliyor. Kainatın efendisi, alemlerin sultanı geliyor. Ayağa kalkın. Hazreti Muhammed Mustafa geliyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.